Rüyada bebek erkek görmek büyük çalışmalar gerçekleştirerek hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceğine, ekmeğinin ve kazancının kesilmeyeceğine, sorunlarının hızlı bir şekilde ortadan kalkacağına, kısa bir süre önce tanışılan bir kişi ile yaşanacak bir gönül ilişkisinin evlilikle sonlanacağına, uzun zamandan beri hayal ettiği bir bebeğe kavuşacağına, amaçlarının ve hedeflerinin de gerçekleşmesi sayesinde ideallerini yerine getirme şansı elde edeceğine, masumluğunu ispat edeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada bebek erkek görmek sorunlu bir durumla karşılaşacağına, ilim irfan sahibi insanların fikirleri ve önerilerine kulak vereceğine, işi ne olursa olsun severek çalışacağına ve uzun bir zaman sonra o güne kadar gösterdiği tüm emeklerin karşılığını en iyi şekilde alarak mükafatını göreceğine, girilecek bir işte çok istenen bir mevkiye terfi alınacağına, babası normal hayatımda tanıdığım birine benziyordu. Pişman olup, çevresindeki bazı kişilerin adını lekelemeye çalışacaklarına ve yine bu kişilerin kendisi hakkında onur ve gurur kırıcı laflar edeceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada bebek erkek görmek manevi olarak da yıpranacağına, güvenlikli bir siteye taşınılacağına, Allah tarafından müjdeli ve sürpriz gelişmelerle karşılaşacağına, kendisini Allah yoluna adayacağına, ferah ve gösterişli bir ev satın alacağına, hayırlı bir kalabalık oluşturacaklarına, rüya sahibinin de o insan topluluğuna tabi olacağına, uzak bir akrabanın vereceği destekle rengarenk insanlarla dolu bir projeye gireceğine, işini kurtarması ve sorunlarına çözüm bulması için çok büyük maddi destek sağlayacağına ve bu destek sayesinde arkadaşlıklarının daha da pekişeceğine, kendisine fayda getirecek işlere atılacağına, çok büyük menfaatler kazanacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada bebek erkek görmek verilen bütün emeklerin heba olacağına, kısa zamanda büyük bir kazanç getirecek bir planın takip edileceğine, bir arsa veya kirada olan evini satarak borçlarını ödeyip, kötü günlerin arkada kalacağına, tedbirsiz davranışların sonucunun depresif bir ruh haline varacağına, çok büyük atılımlar gerçekleştirip çok hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceğine, kötü düşünceli bir kişinin tüm çabalarına rağmen büyük bir işte başarılı sonuçlar alacağına, iş alanında atılım yapmakta gözü pek davranılacağına işaret eder.